Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Çok değerli, faziletli kardeşlerim, 19. mektuptayız. Onun 16. işaretinin Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Çok değerli, faziletli kardeşlerim, 19. mektuptayız. Onun 16. işaretinin ikinci kısmının sonlarına geldik. İrhasat bahsinde geçmiş zaman peygamberlerin ve semavi kitapların dışında devlet başkanlarından mezar taşlarına kadar geçmişte olan öyle hadiseler var ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'dan bahsetmiş, müjde vermiş, geliyor, geliyor, geliyor diyerek onun geleceğinin beşaretleriyle yaşamışlardır. Şu ana kadar bu hususun 7-8 bölümüne dikkat çekti ve beraberce okuduk. Bugün ise kahinlerden sonra hatifler, hatif denilen şahsı görünmeyen ve sesi işitilen cinniler. Hatifler de Efendimiz Aleyhisselam'ın geleceğini müjde vermişler. Önce hatif hakkında bir kısa malumat sunmak istiyorum. Çok da kısa da değil ama anlaşılmasını arzu ederim. Hatif Arapça elbette H harfi ile başlıyor. Hatif. Araplar da telefona hetif derler. Gayipten seslenen anlamında ve bu tabiri daha çok tasavvufçular kullanmışlardır. Hetefe kökünden hetif, uzatarak bağırmak, çağırmak, seslenmek gibi manalara geliyor hetif. Bazıları kelimeyi hütaf olarak da okumuşlardır. Aynı manada bağıran, çağıran, seslenen manalarında Lisanul Arap'ta geçiyor bunlar.
İslam'dan önce çölde Araplar dolaşırken bazen kaynağı belli olmayan bir ses işittiklerini söylerler. Görmedikleri bu sesin sahibine saih, sayha yapan demek. Dai, davet eden demek veya münadi veya hatif derlerdi. Demek ki münadi, dai, saih aynı manalarda, hatif manalarında kullanılmış. Bazen de bir cinnin dostu olan bir kişiye görünüp ona gayipten haber verdiğini iddia eder. Buna da re'i derlerdi. Görünen, görüntüsü ile konuşulan. Bugün bizim telefonlardan görüntülü konuştuğumuz telefonlara re'i demek, demek ki Arapça aslına uygun bir tabir oluyor. Bu tür görüntülere hitaben şiir söyledikleri, hatta bu görüntülerin de şiir söylediğine inandıkları olurdu. Ve bu mevzuyu İmam-ı Cahız çok genişçe ele almış, geçiyorum bunlardan. Mes'udi diye bir zat var. Mürucu Zeheb nam kitabın müellifi. Gayipten ses işitme olayıyla ilgili olarak şöyle bir açıklama yapıyor. Issız sahralarda ve vadilerde yalnız dolaşan kimseyi bir düşünce kaplar. Bu esnada içine bir korku düşer. Özellikle korktuğu zaman kendini zan ve vehimlere, asılsız hayallere kaptırır. Bunlar bazen o kişinin zihninde gayipten gelen bir ses veya görünen bir şahıs şeklinde canlanır, olmayan şeyler varmış gibi algılamasına sebebiyet verir. İşte böyle sebebiyet veren o sesleri duymasına hetif, yani hadislerde de geçiyor bu hetif veya hütaf kelimesi, çağırmak, davet etmek manasında oldukça fazla geçiyor. Bu mevzuda bir menkıbe anlatılır. İbrahim bin Ethem bir gün avlanmaya çıkıyor. Hatiften gelen bir ses ona, sen bunun için mi yaratıldın, sana bu mu emredildi deyince irkiliyor İbrahim bin Ethem. Ancak yine avlanmaya devam ediyor. Aynı sesi 3 defa duyduktan sonra Eğerin kaşından da bu nida gelince atından inip çöllere düşmüş ve yine İbrahim bin Ethem bu sırada yanında bir adamın ki bu Hızır olduğu söylenir, belirdiğini görmüştür. Tasavvufçuların Kelabazi'de, Harkuşi'de baktım. Bu mevzuda bir hayli anlattıkları menkıbemsi, veli kerameti olarak hadiseler var. <clears throat> Evet, hatif işte gayipten onun kulağına böyle nereden geldiği, kimden geldiği belli olmayan gelen sese deniyor. O dönemde hatifler meşhurdu ve işte hatiflerden de Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamber olarak geldiği, geleceğine dair yapılan müjdeler var. Bunlardan bir tanesi şu: Zübab İbnül Harise Hatifi Cinni böyle bağırmış. Onun ve başkasının sebebi İslam'ı olmuş. Nasıl bağırmış? Ya zübâbü, ya zübâbü, İsmail acebel uceb, bu ise Muhammedun bil kitab, yed'u bi Mekke'te fela yüceb diye seslenmiş. Ey Zübab, ey Zübab. Zübab adamın adı. Hakkında geniş bir malumat bulamadım. Şu acayip harikulade haberi dinle. Hatifi cinni onun nereden, kendisi görünmediği halde gelen sesten bu duyuluyor. Hazreti Muhammed Mekke'de davete başladı fakat ona icabet edilmiyor diyerek o da gitmiş bakmış gerçekten Mekke'de Hazreti Muhammed Aleyhisselam peygamberlik vazifesi, tebliğ yapıyor, insanları davet ediyor ve gitmiş Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberliğine iman etmiş. Yine bir Hatıfi Cinni İbni Mürre el-Katafani'ye şöyle bağırmış. İbni Mürre el-Katafani hakkında da geniş bir malumat bulamadım. Bulursam daha sonra anlatırım. Câe hakkun fesata'a ve dümmira batülün fenkame'a. Hak gelip her tarafa yayıldı, batıl da helak olup kayboldu. Bu bildiğiniz gibi İsra suresinde geçen bir ayet gibi onun manasını ifade ediyor. Ve kul ca'el hakku ve zehekal batıl innel batile kâne zehuka ayeti. Batıl yıkıldığı zaman, gittiği zaman hak gelmez.
Önce batıla hücum edip batılı batırmak, batılın aleyhinde konuşmak, o öyle yere serilirse hak da gelir değil. Onunla uğraşmaya gerek yok. Batılla uğraşmaya, batılın aleyhinde konuşmaya, karanlıkları sövmeye gerek yok. Hak gelince bir mum ışığı yak. Gücün yetiyorsa daha büyük bir ampul yak. Daha gücün yetiyorsa bir güneş gibi aydınlık getir. Zaten onlar yıkılıp gideceklerdir. Siyasal İslamcılar bu ayeti slogan olarak senelerce kullandılar. Hala kullanıyorlar. Hak geldi, batıl zail oldu ama fakat usul olarak tatbikatlarında daima batılın aleyhinde konuşarak, Avrupa'nın aleyhinde konuşarak, yani güya onlar yıkılır giderse hak gelir. Öyle değil işte. Onun için bizim yolumuz Kur'ani bir yol. Daima hakkı, doğruyu anlatarak, aydınlıklar saçarak, böylece zaten dünkü gün gitti cancağızım, artık bundan sonra başka şeyler konuşmak lazım. Ortaya çıkar. Ve işte bir hatifi cinni de İbn-i Mürre el-Katafani'ye böyle seslenmiş. Ayetin ruhuna da uygundur bu aynı zamanda. O da gitmiş, iman etmiş. Hatifle alakalı bir misal daha var. Kıssa-i meşhuredendir ki Mazin kabilesinin, bu kabile hakkında da çok fazla malumat bulamadım. Mazin kabilesinin sanemi, her kabilenin bir putu var. Hatta bu Avrupalarda herkes kendi evinin önüne özellikle yılbaşlarında bir tane Noel Baba koyduğu gibi her kabilenin bir büyük putu var. Herkes o putun da biraz küçüğünü evlerine koyuyor. Yani putu olmayan ev yok. Tapınacak insanlar. Kıssa-i meşhuredendir ki Mazin kabilesinin sanemi bağırıp demiş putu. Hâzâ nebiyyün murselun câe bihakkin münzelin. Bu Allah tarafından gönderilmiş bir nebidir ki indirilmiş bir hakikatle, yani Kur'an-ı Kerim'le geldi. Ebu Nuaym Delailün Nübüvve, Beyhaki Delailün Nübüvve ve Tabarani Mucemül Kebir'inde <clears throat> bize bu vakayı anlatmış. Bunların içerisinde özellikle Beyhaki çok daha güçlü bir kitaptır. Böyle diyerek Risalet-i Ahmediye'yi aleyhisselam haber vermiş. Demek ki pek çok insan bunu duymuş ve daha sonra herhalde kalpleri yumuşamıştır. Sonuçlarını bilemiyoruz.
Kahinlerin, yani putlar içerisindeki cinlerin veya kayıptan kendisi görünmediği halde sesiyle bağıran hatiflerin, onunla alakalı bir dördüncü misal hem Abbas İbni Mirdas'ın sebebi İslamiyet'i olan meşhur vak'a şudur ki, Dımar namında bir sanemi varmış. O sanem bir gün böyle ses vermiş. Demek ki insanların putlara tapmasından o putlar bile rahatsız. Biz ki aciz, biz ki garip, fakir. Kendimize faydamız yok. Geliyor bu insanlar bir de bize tapıyor. Tövbe filan diyorlar yani. Bu onu ifade eder. Hani kuşların yuvası olduğu gibi cinlerin de yuvası putların içi olmuş. Putların ağzından giren bir rüzgar burnundan veya arkasından boşluktan çıkarken bazen böyle kavaldan ses gibi ses de çıkarttıkları için bak işte ilah konuşuyor filan derlermiş. Ve onlar da insanların kendilerine tapmasından, içindeki cinler de insanların böyle bir puta tapmasından rahatsız olduklarından sanemin içinden böyle bir ses gelmiş. Evde dımaru ve kâne yu'bedu merreten kablel kitab ilen nebiyyi Muhammedin demiş. Yani Muhammed gelmeden evvel bana itaat, ibadet ediliyordu. Şimdi Muhammed'in beyanı gelmiş. Daha o dalalet olamaz. Muhammed'in beyanından sonra gelip bana ibadet etmek dalalettir. Bu olamaz demiş. Beşinci misal Hazreti Ömer İslamiyet'ten evvel saneme kesilen bir kurbandan böyle işitmiş. Ya ele zebih, emrun necih, raculun fasih, yekulu la ilahe illallah. Hazreti Ömer irkilmiştir herhalde. Ey zerih, insanları kurtaracak bir hadise, La ilahe illallah diyen fasih bir adam var. Buhari'de, Menakıbül Ensar'da, Ebu Yala Müsned'de, İbn Hişam Siresinde, İbn Sa'd Tabakatında nakletmiş bunu bize. Ve herhalde gayet açık yekulu la ilahe illallah diyor. Üstad burada 5-6 tane misal vermiş.
Ama bunların herhalde misalleri başka kitaplarda, kayıtlarda yüzlerce vardır. Bazıları Efendimiz Aleyhisselam zuhur ettiği zaman böyle demişler. Bazıları da Efendimiz'e daha peygamberlik verilmemiş ama hayatta olduğunda söylemişler. Ve müteaddit defa rivayetleri var bu mevzunun. İşte bu numuneler gibi çok vakaalar var diyor. Üstad da çok diyor. Mevzu kitaplar kabul edip nakletmişler. Kendisi de bunları mevzu kabul ederek rivayet açısından güçlü sayarak kitabını almıştır. Şimdi burada bir husus daha var. Kitaplara baktım bu mevzuların anlatıldığı yerlerden. Üstad temas etmemiş ama ben bir kayıt daha vermek istiyorum kahinlerden, hatiflerden sonra. Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetini anlatan aifler. Bu tabiri de ezberleyin. Aif. Ezdi Şenu Eli Aif. Ezdu Şenu'a bir kabile. Orasının Aif'i. Aif ne demek? Aif o dönemde yani iz sürücü insanlar gibi insanların kıyafetlerinden insanların karakterini anlatabilen kimseler. Kıyafet, alamet ve izlerden anlayan. Mesela bir deve geçince ertesi gün oradan geçen aif, iz sürücü, o deve kaç yaşında, hangi gıda ile beslenmiş, yorgun mu, değil mi? Yani devenin bütün karakterlerini ize bakınca rahatlıkla söyleyebiliyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın Mekke-i Mükerreme'den hicrette Sevir mağarasına gitmesi, işte Efendimiz'i oradan daha sonra götüren adam müşrikti aslında ama önemli olan yani memurun dindar olması şart değildir. Ehliyet sahibi olması asıldır. Efendimiz Aleyhisselam böyle bir iz sürücüyü aldı. Ta Cidde'nin de ilerisine kadar onun iz sürücülüğü ve yol takibi ile tarifleriyle hicret buyurdu. Şimdi bunlar aifler gelecek hakkında kehanette bulunan, hatta kuşun uçması gibi şeylerden hüküm çıkaran falcılar demek, aifler. Ezdi Şenu Ali aif var.
Mekke'ye geldiği zaman Kureyşiler oğullarını ona götürür, fallarına baktırırlardı. Ezdü Şenua kabilesi de Mekke'ye yakın bir kabile. Ebu Talip de o zaman çocukluk çağında bulunan Efendimiz Aleyhisselam'ı falına baktırmak için başkalarıyla birlikte ona götürmüştü. Falcı Efendimiz Aleyhisselam'a şöyle bir baktıktan sonra bir şeyle biraz meşgul olup işini bitirir bitirmez yanıma getirsenize o çocuğu dedi, durdu. Ebu Talip onun böyle Peygamberimiz Aleyhisselam'ın üzerine düştüğünü görünce onu götürmedi. Aif'in yazıklar olsun size, demin görmüş olduğum çocuğu yanıma getirsenize, vallahi ileride onun şanı büyük olacaktır deyip durduğu sırada Ebu Talip Peygamberimiz Aleyhisselam'la birlikte oradan yavaşça sezdirmeden ayrılıp evine gittiğini İbni İshak, İbni Hişam siresinde, Firuz Abadi de Kamusul Muhit'inde bize anlatmış. Üstad bu mevzuyu niye almamış bilmiyorum ama bu mevzuda da çok farklı rivayetler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem zahir siması, hem giyinmesi, hem yürüme, hareket şekilleri bundan tutunuz da Efendimiz Aleyhisselam'ın alnındaki nura kadar onun peygamber olacağının izleri vardı. Ve o dönemde ta birkaç haftalardan beri okuya geldiğimiz bu hususlar onun peygamber olduğunun, olacağının müjdesini veriyordu. Nasıl ki kahinler, arifi billahlar, hatifler, hatta sanemler ve kurbanlar, yukarıda okuduk bunları, Risalet-i Ahmediye'yi aleyhisselam haber vermişler. Her bir hadise dahi bir kısım insanların imanına sebep olmuş. Şimdi son cümle 9. madde Aif'le 10 ana madde var. Kurbanları da sayarsak 11 madde yapar. Kurbanlar kesilirken sanemlere, kurbandan veya sanemden gelen sesle 11 ana bölüm yapıyor. İrhasatın ikinci kısmı, peygamberlerin ve semavi kitapların dışındaki geçmiş zamandaki değişik kısımlar. Onlardan başka bir de Bazı taşlar üstünde ve kabirlerde ve kabirlerin mezar taşlarında haddi kadim ile, yani Kur'an harfi ile Muhammedun muslihun emin yazı. Muhammed barış ve emniyet tesis eden bir ıslahçıdır yazılı gibi ibareler bulunmuş. Aslında Efendimiz Aleyhisselam'ın yakında geleceğini o devrin insanları artık iyice bekler hale gelmişlerdi. Çünkü bir fetret devri var. Cenab-ı Hakk'ın peygamber gönderme adeti, bir peygamber hayatta iken hemen yeni bir peygamber gönderiyor. Hatta aynı anda 3-4 peygamber olabiliyor aynı bölgede. Ama Hz. İsa Aleyhisselam'ın semaya ref edilmesinden sonra aradan 578 sene İsa Aleyhisselam'ın semaya ref'i ve 40 yaşında Efendimiz'e peygamberlik verilme süresi 578 sene. Bu arada peygamber gelmediği söylenir. Zayıf rivayet var. Üstad 28. mektupta ona kısmen dikkat çekiyor. İki peygamber gelmiş olabilir diye. Özellikle İsmail Aleyhisselam'la Efendimiz arasında başka peygamber gelmiyor. Bir fetret devri. Peygamber toprağa su gibidir. Çeşme suyu, dere suyu, çay suyu, ırmak suyu veya yağmur. Düşünün ki en mümbit bir araziye bir sene su vermeseniz, 5 sene su vermeseniz, 578 sene su vermeseniz orası iyice çorak arazi olur, toprak çatlak çatlak olur ve artık bütün şiddetiyle ah su, ah yağmur diye için için inim inim inler. İşte beşeriyet böyle inliyordu. Ah bir peygamber, bir kurtarıcı diye ve o zaruretlerin verdiği şartlar içinde de bu 11 madde, bu 11. maddede ise şu gerçek var. İnsanlar bu yukarıda anlatılan hatifler, kahinler, işte semavi kitaplar, arifi billah zatlar bir peygamber gelecek diye söyleyince aklı başında basiretli, şuurlu nice insanlar Allah'a dua dua yalvarmışlar Efendimiz'den çok önce. Ya Rabbi bizim ömrümüzü uzun eyle.
Ahir zamanda gelecek Muhammed ismindeki peygamberi görme ve iman etme şerefine erelim diye hep dua dua yalvarmışlar. Fakat ulaşamayacaklarını anlayınca vasiyet etmişler. Vasiyetlerinde demişler ki bizim mezar taşımıza benden Muhammedun Muslihun Emine selam söyleyin diye yazın. Muhammedun Muslihun Emine selam söyleyin. Mezar taşlarına yazı yazılmasını vasiyet etmişler. Ve mezar taşlarında bu yazılar çıkmış. Muhammedun Muslihun Emin. Üstad burada diyor, o dönemde Mekke-i Mükerreme'de adı Muhammed olan 7 kişi vardı. Ama hiçbirisi için Muhammedun Muslihun Emin lakabı konuşulmamıştır. Çünkü Efendimizin zaten daha gençliğinden itibaren lakabı El-Emin idi. Peygamber deyince zaten ıslahçı olur. Muhammedun Muslihun Emin. Yukarıdan bir daha alıyorum. Öyle de bazı taşlar üstünde ve kabirlerde ve kabirlerin mezar taşlarında hattı kadim ile, eski yazı ile Muhammedun Muslihun Emin gibi ibareler bulunmuş. Onunla bir kısım insanlar imana gelmişler. Buhari Tarihül Kebir'inde anlatıyor. Evet, haddi kadim ile bazı taşlarda bulunan Muhammedun Muslihun Emin Resul-i Ekrem'den aleyhisselamdan ibarettir. Çünkü ondan evvel zamanına pek yakın yalnız 7 Muhammed ismi var, başka yoktur. O 7 adamın hiçbir cihetle muslih, emin tabirine liyakatları yoktur. Liyakatı olan sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır diyerek böylece İrhasatın ikinci kısmını da tamamlamış olduk. Vaktimiz var. Aslında başlamışken bitirmek isterdim. Üçüncü kısma geldik irhasatın.